Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızımın doğum günü için hazırladıklarımdan biraz bahsedeceğim size. Çok merak edilen cheesecake tarifini de vereceğim. Eğer isterseniz diğerlerini de yazabilirsiniz yorumlara. Onları da sırasıyla eklemeyi düşünüyorum. Ben bunları yaptım. Görsel olarak da bu şekilde konumlandırdım.
Yanar.
Öncelikle 50 gram margarini eritiyoruz. Bir paket yulaflı bisküviyi rondodan geçiriyoruz. Üzerine yağı ekleyip tekrar geçiriyoruz rondodan. Bir paket bisküvi 14 tane cupcake kalıbı için yeterli oldu. Dolu bir yemek kaşığı koyduktan sonra çay bardağına veya daha uygun olan bir şeyle sıkıştıralım onu. Şimdi kremamıza geçelim. Ben içime kullandım. 200 gram labne, yarım su bardağından biraz daha fazla şeker. Bunları çırpıcı yardımıyla çırpalım. Mikser kullanmayalım. Bir paket krema. %32 yağlı olanını ben tercih ediyorum. Yarım yemek kaşığı kadar nişasta. Bir dolu yemek kaşığı da un. Tekrar çırpıyoruz. Bir paket şekerli vanilini de ekledikten sonra bir adet yumurta koyacağız. Onu da çırpacağız. Artırımlı yaparsanız eğer, mesela 400 gram labne kullanırsanız onda 2 yumurta kullanıyoruz. Yumurtaları teker teker eklemeyi unutmuyoruz. Bu çok önemli. Ben 200 gram olan tek ölçüden yaptığım için tek yumurta kullandık. Şimdi bu şekilde çırpıyoruz. Kıvamı aynen bu şekilde olacak. Çok fazla katı yapmayın. Çünkü fırından sonra dolaba koyduğumuzda da katılaşıyor. Kıvam aynen bu şekilde olsun. Şimdi bir parmak yukarıdan kalacak şekilde kremamızı kaplarımıza ekliyoruz. 170 derecede 20 dakika kadar, 25 dakika kadar üstü biraz kızarana kadar pişecekler. Sonra sosuna geçtik. Onun tarifini ben açıklamada ekleyeceğim. Marmelatını da yaptıktan sonra biraz sıcağı çıktıktan sonra fırından çıkan cheesecake'lerimizin üzerine ekliyoruz. Sonra süsleme zamanı.
Şimdi 3 malzemeli yoğurtluya başlayalım. Önce patatesleri haşladım. Daha sonra mor lahanayı ve havucu da rendeledikten ve kavurduktan sonra içlerine biraz patates koydum. Hepsini ayrı bir şekilde yoğurdum. Borcamın tabanına önce patatesi, daha sonra havucu, daha sonra mor lahanayı serdim. Şimdi tepsiye ters çevireceğim ve dilim dilim keseceğim. Bu şekilde üstüne de yoğurdu koyduktan sonra süslemesi kalıyor. Sunum olarak harika görünüyor ve çok basit, deneyebilirsiniz.